Konu Haçlı Seferleri ve Türklerse 1110 ve 1130 yılları arasında olanları iyi anlamalıyız. Zira bu dönem her iki taraf için de bir kasırga gibidir. Anadolu ve Orta Doğu'da rüzgarın sürekli yön değiştirdiği, Haçlılar için de Türkler için de en çalkantılı ve en ilginç dönem bu dönemdir. Haçlılar Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu ve Mısırlı Fatımilerin desteğiyle Anadolu'dan Orta Doğu'ya girmiş, Antakya, Urfa ve son olarak da Kudüs'ü ele geçirmişlerdi. Haçlıları Anadolu'da ilk karşılayanlar Kılıçarslan ve müttefiki Danişment olmuştu. Bu iki büyük birleşik güç Haçlıların ilk dalgasını başarıyla karşıladıkları halde daha düzenli Haçlı birlikleri karşısında geri çekilmek zorunda kalmışlardı. Hem kendi iç çekişmeleri hem de Haçlılar karşısındaki geri çekilmeleri açısından Türkler Anadolu ve Orta Doğu'daki hakimiyetlerini yavaş yavaş kaybetmeye başlamışlardı. Haçlılar içinse durum Türklere oranla daha parlaktı. Ele geçirdikleri yerlerde büyük kontluklar kurmuşlar ve hakimiyet kurmaya başladıkları bu yeni coğrafyaya uyum sağlamaya başlamışlardı. Artık her iki tarafta birbirlerini daha iyi tanımaya başlamıştı. Türklerin girdikleri bu karanlık ve sessiz döneme ilk tepkileri yine Anadolu'dan Kılıç Arslan'ın müttefiki Danişment'ten gelmişti. Danişment Malatya'da Bohemond'un ordusunu kılıçtan geçirmiş ve büyük tarihçi İbnül Kalanisi'nin Haçlıların kralı dediği Bohemond'u esir alarak Niksar Kalesi'ne hapsetmişti. Bu, Haçlıların Orta Doğu'daki hakimiyetlerini güçlendirmeye başladıkları bir dönemde aldıkları en önemli darbelerden biriydi. Türkler açısından tek olumlu gelişme Bohemond'un esir alınışı değildi. Ertesi yıl Haçlı birliklerinin başındaki büyük komutan Saint Gilles diğer komutanlarla çatıştı ve ansızın bir gemiye atlayarak Kudüs'ü terk edip Konstantinopolis'e gitti. Rüzgar Haçlılara karşı esmeye devam etti. Kudüs'ün efendisi Jeffrey de Akka'da bir okla öldürüldü. Böylece Haçlı istilasının üç büyük mimarı da saf dışı kalmış oldu.
Birbirlerine düşman iki Türk kardeş Dukak ve Rıdvan'ı Parlayan Yıldızlar'ın ikinci bölümünden hatırlıyoruz. 1100 yılında Dukak tekrar sahneye çıktı. O sırada bir çapuldan dönen Bohemond'un yeğeni Tankred'e saldırdı. Neredeyse tüm askerlerini kaybeden Tankred kaçarak kendi canını zor kurtardı. Fakat çok geçmeden daha kuvvetli bir orduyla geri dönüp Şam çevresindeki tüm köyleri yağmalamaya başladı. Bu kadar hızlı ve büyük bir misilleme karşısında Şam'a çekilen Dukak, Tankred'e geri çekilmesi karşılığında büyük bir haraç ödemeyi teklif etti. Dukak'ı köşeye sıkıştırdığını fark eden Tankred tabii ki bununla yetinmedi. Dukak'a 6 kişilik bir elçi heyeti gönderdi ve kendisinden Hristiyanlığı kabul etmesini veya Şam'ı teslim etmesini istedi. Dukak'ın cevabı sert oldu. Selçuklu emiri 6 elçiye de İslam'ı kabul etmelerini buyurdu. İçlerinden biri Müslüman oldu. Diğer 5'inin ise boyunları oracıkta vuruldu. Bunun üzerine Tankred Şam çevresinde taş üstünde taş bırakmadı. Neredeyse tüm zengin Guta Vadisi yağmalandı. Dukak ise Şam'dan dışarıya adımını bile atmadı. Bundan daha da kötüsü Şamlılar artık kendilerini koruyamayan bir efendileri olduğunu dillendirmeye başlamışlardı. Üstelik Golan'daki tüm köyler artık Dukak'a vergi ödemekten vazgeçtiler. Dukak hızla itibar kaybetmeye başlamıştı. Artık tek hedefi kaybettiği itibarını geri kazanmak olan Dukak bunun için fırsat kollamaya başladı. Ve ünlü vakanüvis İbnül Kalanisi'nin yazdığına göre ilk fırsatı Ekim ayında yakaladı. Jeffrey öldürülünce kardeşi Urfa Senyörü Budin ona eşlik eden 500 seçkin şövalye ve piyadeleriyle birlikte Urfa'dan Kudüs'e doğru yola çıktı. Bu tam Dukak'a göre bir avdı. Kurnaz ve zalim Budin'in Urfa'da kendisini evlat edinen ebeveynlerini nasıl katledip Urfa'da taç giydiğini önceki bölümlerde görmüştük. İşte Kudüs'e doğru ilerleyen ve belki de yakın zamanda Haçlıların en güçlü liderlerinden birisi olacak Budin'i ortadan kaldırmak hem Haçlı dünyası için bir felaket hem de kendisi için kaybettiği itibarını geri kazanmak demekti. Bir taşla iki kuş. Dukak ve kurmayları yapacakları saldırıyı en ince ayrıntısına kadar planladılar. Buna göre kuzeyden güneye doğru ilerleyen Budin 24 Ekim'den önce Nehrül Kelp yani Köpek Nehri'ni geçmek zorundaydı. Bölge dik yarları ve yalçın tepeleriyle pusu kurmak için biçilmiş kaftandır. Nehrül Kelp antik çağlardan günümüze devasa ordular için geçmesi o kadar zor bir bölgeydi ki 2. Ramses'ten Nebukadnezar'a kadar nice büyük komutan için büyük bir sınav olmuştu. Bu defa başka bir pusuya sahne olacaktı.
Dukak, Haçlı komutanından 7 kat kalabalık ordusunu Nehrül Kelb'in derinlerine gizlemek için günler öncesinden çalışmaya başladı. Fakat bu zekice plana rağmen hesaba katmadığı bir şey vardı. Haçlılarla iyi ilişkiler kurmuş ve bölgede güçlü bir Dukak istemeyen yeni Trablusşam emiri Kadı Fahrül Mülk. Dukak'ın böylesine bir zaferden sonra hedefine Trablusşam'ı koyacağını iyi biliyordu. Kadının Dukak'ın pususuna karşı ilk işi Kudüs'e doğru ilerleyen Budin'e pusunun tüm detaylarını yazan gizli bir mektup göndermek oldu. Budin kendisini bekleyen pusunun detaylarını öğrendikten sonra akıllıca bir planla yoluna devam etti. Şimdi her şeyden habersiz birisi varsa o da Dukak'tı. Bir gün önce tüm birliklerini dar bir şeride muntazam bir şekilde gizleyen Dukak avını beklemeye koyuldu. Pusunun ilk sırasındaki Türkmen okçular neredeyse yaylarını germişlerdi ki Haçlı birlikleri Yuniye köyünü geçip pusuya düşecekleri yerde aniden durdular ve yavaş yavaş gerilemeye başladılar. Okçular birkaç atış yapsalar da boşunadır. Pusu bozulur. Ağır zırhlı Haçlı birlikleri savaş düzeni alırlar ve tüm planları alt üst olan Türkmenler saldırıyı göze alamadılar. Derken ordudaki Araplar ve Türkler arasında anlaşmazlıklar baş gösterdi. Ertesi gün sabahın ilk saatlerinde Dukak ve birlikleri geri çekilirken Haçlı birlikleri Kudüs'e doğru yollarına devam ettiler. Dukak için sonun başlangıcıydı. Trablusşam kadısı Dukak yerine Budin'i kurtarmayı tercih etmişti. Bu günümüzden baktığımızda müthiş bir entrika veya komplo olarak görünebilir. Ama tam da dönemin ve coğrafyanın ruhuna uygun bir hareketti. 2 yıl önce Dukak'ın da Kürboğa'yı nasıl bir komployla yarı yolda bıraktığını önceki bölümlerde görmüştük. Dukak'ın başarısız pususunun ardından Budin kendisini Kudüs kralı ilan etti. Ve bu akıllı, hırslı ve kurnaz Haçlı komutanı kendisinden sonra günümüze kadar Haçlı seferlerinin en başarılı asker ve devlet adamları arasına girdi. Orta Doğu bir yana 1101 yılının ilkbaharında yeni Haçlı birliklerinin Konstantinopolis'te toplanmaya başladıkları haberi yeni bir korku dalgası yarattı. İşin daha da kötüsü bu defa çok daha kalabalıktılar. Yine ilk alarma geçenler Kılıçarslan ve müttefiki Danişment oldu. Üstlerine doğru gelen bu devasa kalabalık karşısında güçlerini yeniden birleştirdiler. Artık Haçlıları daha iyi tanıyorlardı ve bu defa onları Güneydoğu Anadolu'da karşılamaya karar verdiler. Kılıçarslan artık daha yaşlı ve tecrübeliydi. Haçlıların geçeceği istikamet belirlendi ve neredeyse tüm kaynaklar yok edilip su kuyuları zehirlendi.
Haçlı birliklerinin geçmişte Kudüs'ü terk eden Saint Gilles önderliğinde Boğaz'ı geçtiği haberi geldi ve bu haberin hemen ardından Kılıçarslan tarafından örülmüş muntazam bir casusluk ağı faaliyete geçti. Bir önceki bölümde gördüğümüz posta güvercinleri Anadolu'da yeniden havalandılar. Türkler Haçlıların her hareketini en ince ayrıntısına kadar izlemeye başladılar. Fakat bu defa istikamet farklıydı. Haçlılar aniden Anadolu'nun kalbine, günümüz Ankara'sına doğru yönelip Ankara'yı ele geçirdiler. Kılıçarslan ve Danişmend şaşırdılar. Ama tekrar şaşıracaklardır. Çünkü bu defada Ankara'dan hareket eden Haçlı birlikleri güneye doğru ilerleyeceklerine kuzeye doğru yönelmişlerdi. İstikamet belliydi. Haçlılar yönlerini Danişmend'in Bohemond'u esir olarak tuttuğu Niksar Kalesi'ne doğru çevirmişlerdi. Bohemond'un Malatya'da esir alınıp Niksar'a doğru götürülüşünü bir önceki bölümde görmüştük. Yaklaşık 100.000 kişiden oluşan devasa Haçlı birlikleri Niksar'a geleceğin büyük kralı Antakya Prensi Bohemond'u kurtarmaya gidiyorlardı. Türkler bu defa avantajlıdır. Pusu yerini kendileri belirleyeceklerdir. Üstelik güzergahı avuçlarının içi kadar iyi biliyorlardı. Pusu yeri olarak bugünkü Merzifon'u seçtiler. Türkler sayısal kalabalıklarına güvenen Haçlı birliklerini kızgın Anadolu sıcağı altında yıpratıcı akınlarla yavaşlatarak Ağustos'un ilk günlerinde tam da istedikleri yere Merzifon'a pusuya getirdiler. Yine ağır zırhların içinde kavrulmuş, bitkin düşmüş Haçlı birlikleri vardı. O gün Haçlı Seferleri tarihinin en büyük kıyımlarından birisi gerçekleştirildi. Kıyım devam eder. Ertesi gün geriye kalan Haçlı askerleri yok edilir. Saint Gilles önceki gece kaçmayı başararak canını kurtarmış oldu. Merzifon'daki büyük çarpışma sona ermişti ki Kılıç Arslan'ın habercileri inanılmaz bir haber daha getirdiler. Yeni bir Haçlı birliği daha Anadolu'nun içlerinde ilerliyordu. Bu defa her şey beklendiği gibiydi. Yeni beliren Haçlı Birliği güneye doğru ilerliyordu. Kılıçarslan kuzeydoğudan son hız güneye indiğinde neredeyse yapacak hiçbir şey kalmamıştı. Ağustos sonunda binlerce Haçlı susuzluktan kurumuş ve açlıktan kırılmış haldeydiler. Yine son adamına kadar kılıçtan geçirildiler. Binlercesi köle olarak satılmak üzere yeniden yollara düştü. İnanması zor ama burada bitmedi. Üçüncü bir Haçlı ordusunun daha Anadolu'da belirdiği haberi geldi. Atlı Haçlı askerleri, yayalar, kadınlar, çocuklar ve Avrupalı fanatikler. Neredeyse susuzluktan bitmiş, tükenmiş halde Konya Ereğlisi'ne kadar gelebildiler. Sonsuz düzlüğün ilerisinde parlayan suya doğru koşmaya başladılar ki üçüncü kıyımda Konya Ereğlisi'nde gerçekleştirildi.
Bu üç büyük kırım öylesine önemlidir ki etkileri günümüzde bile yaşanmaktadır. Eğer bu üç büyük Haçlı kafilesi Anadolu'yu geçmeyi başarsaydı bugün Anadolu ve Orta Doğu, hatta Arap Doğusu dediğimiz yerler belki de tamamen batılı sömürge toprakları olacaklardı. Anadolu bir yana, Orta Doğu'nun karışık ve garip doğası halen değişmiyordu. Öyle ki bu üç büyük kıyımın ardından Orta Doğu'da Haçlı Seferleri tarihinin en garip savaşlarının ilki gerçekleşti. 300 adamıyla Anadolu'dan kaçan Saint Gilles, Trablusşam önlerine geldi. Nehrül Kelp'te Dukak'a bir komplo yapan Trablusşam emiri bu defa Dukak'tan yardım istemek zorunda kaldı. Daha da ilginci, Dukak yardım edeceğini söyleyip askerlerini Trablusşam önlerine gönderdi. 300 Haçlı askerine karşı binlerce Türk ve Arap askeri. Savaş başlar başlamaz beklenmedik bir şekilde Türk askerleri geri çekildiler. Bunun sonucunda 300 şövalyeden oluşan Saint Gilles ordusu Trablusşam ordusunu ezip geçti. Her şey çok basitti. Dukak, Trablusşam kadısından Nehrül Kelp pususunun intikamını almıştı. Her şeye rağmen bu pahalıya patlayan bir intikam oldu. Bu yenilgi sonucunda Trablusşam Kontluğu kurulmuştu. Siyasi parçalanmışlık ve uyuşukluk artık Orta Doğu'nun damarlarında kol geziyordu. Mısır'da da durum çok farklı değildi. Bir dönem Türklere karşı Bizans İmparatorluğu ve Haçlılarla ittifak halindeki Fatimi Halifeliği için de rüzgar artık yön değiştirmişti. Kudüs'ü Türklerden sonra Haçlılara kaptıran Vezir Eleftal, Türklerin Antakya ve Urfa'da Haçlıları uğraştırmalarına rağmen bomboş kalmış bir Kudüs'ü bile ele geçiremedi. Öylesine bağnaz bir devlet adamı haline geldi ki sırf rüyasında atından düşüp öldüğünü gördü diye Beyrut'taki tüm kaldırım taşlarını yerlerinden söktürdü. Sonuç değişmedi. İlginç ama yine atından düşerek öldü. Tüm bu karmaşanın, siyasi belirsizliğin ve güvensizliğin içinde Haçlılar Orta Doğu'da ilerlemeye devam ettiler. Önemli iki ticari liman Hayfa ve Yafa'yı ele geçirdiler. Anadolu'daki yenilgilerine rağmen Haçlılar artık Orta Doğu'da yükselen yeni bir güç haline geliyorlardı. Türklerin bölgedeki siyasi istikrarsızlıklarından çok iyi faydalanıyorlar fakat Türkler kendi içlerindeki mücadele sorununu halen çözemiyordu. İki Türk kardeş Rıdvan ve Dukak'ın çekişmesi devam ediyordu. Danişmend'in Bohemond'u esir alıp Antakya'yı boş bırakmasına rağmen Türkler kendi içlerinde savaşmaktan Antakya'ya saldırmadılar bile. Bu arada Bohemond'un yeğeni Tankred Antakya naibi seçildi. Tam o yıl, yani 1102 yılının Mart ayında yine çok ilginç bir olay yaşanır. İnanması çok zor.
Tankred Halep civarında yeni yağma akınları düzenler. Halep hakimi Rıdvan'ın ise bu akınlara cevabı korkakça olur. Tankred'den bölgeden uzaklaşmasını ister. Buna karşılık Tankred'in tüm isteklerini karşılayacağını bildirir. Tankred ise Rıdvan'dan Halep Ulu Camisi'nin minaresine koca bir haç yerleştirilmesini ister. Bundan daha da inanılmaz olan Rıdvan'ın bu isteği kabul etmesiydi. Evet, inanması zor ama Halep Camisi'nin tepesine koca bir haç yerleştirildi. Bununla da bitmedi. 1103 yılının baharında Bohemond'un isteklerini iyi bilen danişmend, Anadolu temizlendikten sonra 100.000 dinar fidye karşılığında Bohemond'u serbest bıraktı. Bohemond ise hapisten çıkar çıkmaz Antakya'ya geri döndü ve ödediği 125.000 dinarı bölge halkından geri çıkardı. Hemen ertesi yıl Antakya ve Urfa Haçlıları birleşerek Harran'ı da ele geçirerek artık neredeyse tüm ticari yolların kontrolünü ele geçirmiş oldular. Rüzgar yine yön değiştirmişti. Rüzgar bu defa Türklere karşı esiyor. Bağdat'ta da durum farksızdı. Büyük Selçukluların iki büyük kardeş sultanları Berkyaruk ve Muhammed kıyasıya savaşmaya devam ediyorlardı. Musul'da ise Büyük Atabey Gürbağ ölmüş ve yerine yine bir Türk emiri Çökürmüş geçmişti. Çökürmüş ise Büyük Artuklu komutanı Sökmen Bey ile savaş halindeydi. Şaşırdınız mı? İşte iki tarafta birbirlerine karşı savaş hazırlığı yaptıkları sırada Harran'ın Haçlı birliklerince ele geçirildiği haberini aldılar. Derken iki Türk komutan birbirleriyle savaşmaktan vazgeçip Harran'da Haçlılara karşı savaşma kararı aldılar. İki müttefik ordu 1104 yılının Mayıs ayında Fırat Nehri'nin kıyısında düşmanla karşı karşıya geldiler. Türklerde çok değişen bir şey yoktu. Kaçar gibi yapıp tam bir saat boyunca Franklerin peşlerinden gelmelerini sağladılar. Sonra aniden gemileri çekip Harran'da Haçlı birliklerini tamamen kılıçtan geçirdiler. Bohemond ve Tankred yanlarında sadece 6 süvariyle kaçmayı başardılar. Fakat Türkler bu defa Urfa kontluğunun başına yeni geçmiş 2. Budin'i esir ettiler. Harran'da kazanılan zaferin yankısı büyük oldu. Gerçekten de Büyük Haçlı Komutanı Bohemond Harran yenilgisinden sonra bir daha geri dönmemek üzere Orta Doğu'yu terk etti. Harran'da Artuklu komutanı Sökmen ve Çökürmüş'ün kazandıkları zafer önemlidir. Zira bu savaş hem Bohemond'u Orta Doğu'nun dışına atmış hem de ki en önemlisi Haçlıların doğuya doğru ilerleyişlerini sonsuza kadar durdurmuştur. Rüzgar yine Türklerden yana mı esmeye başladı? Hayır. İki Türk komutan güçlerini birleştirmiş, birlikte girdikleri savaşı kazanmışlarken 2 gün uzaklıktaki Urfa üzerine yürüyeceklerine aralarında çıkan fikir ayrılıkları yüzünden hiçbir fırsattan faydalanamadılar.
Evet, Parlayan Yıldızlar son hız devam ediyor. Bence Haçlı Seferlerinin ve Türk tarihinin en ilginç ve anlatması en zor dönemine giriyoruz. Türkler parlayan yıldızlar gibi karanlığı yırtıp tarih sahnesine yeniden çıkacaklar. Amacım Anadolu ve Türk tarihine yönelik nitelikli içerikler oluşturmak. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanız ve uzak zamanlara abone olmanız beni motive ediyor. Hiç boşluk vermeden Parlayan Yıldızlar serisine devam. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Herkese sevgiler.